Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games yapacağız. Hunger Games ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve gerçekten şanslı bir başlangıç. Bakalım kaç dakikamız var? iki dakika on beş saniye. Her neyse arkadaşlar, yarı altın set verdi bize. Yarı deri. Güzel. Güzel. Her neyse, ben bu oyunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunun yarısı otuz saniye kala geldim yine. Evet bakalım. Birinci olabilecek miyiz? En büyük soru. <clears throat> Ve zaten birinci olmak on dakika yani. Evet. Şimdi bekliyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve başla. Hop. Hop abi. Hop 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 hop. Kap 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 kap. Yemek yemek. Gel gel. Z. Bırakmış yer. Aman abi, itemler çekil önümden, çekil. Kap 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 kap. Yemek oldu. Dur lan, şunu al. Lan al şunu. Başkası alacak, uyuz olacağım şimdi. Hop. Ciddi ciddi boş boş itemler. Ver şunları ya, alsınlar bana ne. Demir balta altı kılıçtan daha iyi vurduğu için demir baltayı kullanacağım. Aa, evet arkadaşlar. Geliyorum. Adama iki vurdum, adam uçtu ya. Bir kez bile vuramadı. Salak. Evet. Evet arkadaşlar. Her neyse, işin şaka tarafı. <clears throat> Kılıcımı istiyorum, kılıcımı istiyorum. Ver kılıcını, ver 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 ver. Ver. Ben kaçayım şuraya. Demir bot, demir chest. Tamam. Adam akıllı bir sete bağladık nihayet. Çok güzel bir setimiz oldu. Taş kılıç. Tamam, yemek var mı slotlarda zaten. Bakalım ne olacak. Yakında sinemalarda ya da YouTube'da. <laughs> Bakalım birinci olabilecek miyiz yani. Hop hop. Şu anda benden çok maaşlı sesini duyuyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Alayını alacağım ulan sizin. Alayınızı alacağım. Şimdi gelin abi, şimdi gelin bari. Şimdi demir chest gelse çok güzel olur var ya. Demir zırh. Demir set olsak server affetmeyiz yani. Demir seti bile alırım yani, o kadar proyum. Şurada sandık var. Abi. Bir insan bu kadar şanslı olamaz ya. Impossible yani. Impossible. Impossible diye bir şey var yani. İmkansız. Bütün ne var ne yok sallalım. Şşt, Ha, bu kadar da fazla. Şimdi ortaya bulup kendime elmas kılıç yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Hunger Games ikinci bölümündeyiz. Mesela izlenimler sekize çıkmış, abone bir olmuş. Mutlu oldum yani. Beğenilerimiz, beğenilerimiz, like'larımız. Ama arkadaşlar böyle bir şey var ki. Altta bir tane ikili gördüm. Onları almadan gitmem diyeceğim ama ortada crafting table. Var mı ortada crafting table? Ha, aşağıda vardı, hatırladım. Is this Sparta? Tek attım. Diamond, diamond, diamond. Yeter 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 yeter. Ha diamond abi. Diamond kılıç istiyorum bir tane. Sen gibi ver. Olmuyor. Boşuna atlamadık aşağıdan. Onu doyuralım karnımızı. Havuç varmış ama neyse. Evet. Şimdi havaya girelim. Ya ya nasıl yukarı çıkacağız şimdi? Evet. O kadar ramma gibi attık aşağı kendimizi. Evet arkadaşlar, ben bununla uğraşacağım. Ne kadar uzun basarsak o kadar uzun gider demek. Şu Abi diamond kılıç almıştım. Arkadaşlar hiç uğraşamayacağım ya. Ulan bir diamond kılıcımız olsaydı güzeldi he. Ne bileyim, server falan daha kolay keserdik. Neyse. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim yani o videonun yarısı bununla geçti. Ben yani evet zaten şu anda yani diamond kılıç yapsam aslında daha kolaydı şimdi. Paralık abi, tabi pro olunca insan sana göre şey değişir. Ha taş kılıç, ha demir kılıç, ha elmas kılıç. Hepsi aynı işi görmüyor bana göre. Cam niye koyarlar ki buraya abi?
Burada kaldım. Yardım et. Burada kaldım. Arkadaşlar. Burada kaldım. Evet arkadaşlar. Ben bu problemi halledip geleyim. Evet arkadaşlar. Deathmatch'e kaldık maalesef. Adam beni alır, adam beni alır. Kim kazandı? Kim kazandı? Kim? İşte bu be. Manga manga kim kazanmış? Kim kazanmış? Kim kazanmış? Taklidi Rongi. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar değil. Tabii ki de. Evet. Yani demir set almak bu kadar kolay olamaz yani. Yarı zincir, yarı demir set değil gariban. Gidip bir set alamaz. Tabii bir pro değilse. Her neyse arkadaşlar, ben ikinci oyunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci oyundayız ve başlamış on beş var. Hadi bu, bu da böyle olsun. Ve bize yine aynı şeyi verdi. Güzel. Ama tabii itemleri alacağız. Alacak geri oyun. Oyun alacak geri. Yoksa yoksa yani ben onları giyerim. Hiç oyundan kalma setimiz var. Şimdi diğerlerinde gitmesini istemiyorum yani. Güzel oyun çıkarınca veriyor sana yani böyle şey var. Slash. Bakalım ne kadarımız varmış. Belki para falan alır. altı yüz doksan altı. Ben bir Skywars yapacağım. Skywars için para biriktiriyorum. Şey kendime şey alıp kendime set falan alıp onları şey yapacağım. Kapışacağım. Tabi Skywars'ta bazen şey olabiliyor. Hey. Oğlum sen kim artistik yapıyorsun lan? Sen kim artistik yapıyorsun? Keserim, alayını keserim. Ben manyağım. Hop hop hop. Abi hacker. Aman abi hacker. Aman abi hacker. Hacker hacker hacker'a bulaşmak istemeyiz. O da bizim o da bizim para piç gider. Hop. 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 Hacker var ya. Burada hacker var. Burada bir hacker var. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hacker var. Onunla deathmatch'te görüşeceğiz.
Lan. Ne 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 ne. Arkadaşlar yani tamamen arkadan darbe yedim. Yoksa hackerlı olan bir server'a girdik zaten. Bakalım. Hop. Tıp. Arkadaşlar yemin ediyorum ballısınız. Ha, üçüncü oyunumuzu da oynayalım. Gerçekten ikinci oyun aşırı kısa sürdü. Ya hacker vardı yani serverda. Diğer türlü alırdık ya. Havadan bana arkacılık yaptı. Arkadan saldırdı ya. Aynı benim gibi ama. Hop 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 hop. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk, come on come on come on. Oldu. Yani bir şey bırakmam ben. Aa, salak yemek bırakmış. Balta bırakmış aslında benim de ihtiyacım yok ama. Bakalım. Şey item yok, tamam abi, kaçıyoruz biz. Şu anda taş kılıç. Taş taş taş. Yemek var. Sen kime şekil atıyorsun oğlum? Hayırdır lan sen? Arkadaşlar bu, bu bana hayırlı değil. Bu bana hayırlı değil. Kaç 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 kaç. Anahtarlarından deli yok. Arkadaşlar o, o dua etsin setimiz iyi değil. Abi adam yarı yarı demir, yarı demir. Tek attı ya lan. Evet arkadaşlar. Ne diyelim? Bu bölüm benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi söylesene. Neyse arkadaşlar. Bir de bugün gelecek ikinci video izlemeyi de unutmayın. Hadi bay bay.